Hu. Oh, evet. Evet. Hepinize merhaba çocuklar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile gene karşınızdayım. Evet, şimdi bugün sizlerle birlikte elimde tenis raketi ve bir bir su şişesi var. Şu an bunların elimde neden neden bulunduğunu soruyor olabilirsiniz. Ama sormanızın da asıl bir sebebini onu düşündünüz mü? Onu düşünmediyseniz şöyle başlıyoruz. Bakın şöyle bu şekilde tam elimizde elimizde koyup bakın buradan evet tenis raketiyle su sektireceğiz. Bakın buradan bu şekilde su sektireceğiz ve ne kadar dayanabileceğiz bunu puanlı tablo olarak gerçekleştiriyoruz ve başlayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Evet, bu, bu sağ, sağ, sol elimle yapayım. Tam on tane turumuz var. bir, iki, üç. üç. üç adımla yaptım. Evet, üç adımımızla. Devam edelim. Evet, şeyle devam edelim. beş, altı, yedi. Olmadı. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Uh! Ne kadar güzeldi ya. Durun. Bir daha yapıyorum. üç, iki, bir. bir, iki, üç, <laughs> dört, beş, altı, yedi, sekiz. <laughs> Güzel. dokuz, on, on bir. Ay ne kadar güzel değil mi? Biz bunu bildik. Evet. Bu arada evet. Bu, evet, bu şimdi bu bu tenis raketi ailemden ailemden kalma arkadaşlar. Ve bu evet, bu raketle birlikte neler yapacağımızı göreceğiz. <laughs> O zaman durun. Bir daha yapalım. O zaman devam ediyoruz. üç, iki, bir. Oba. üç, iki, bir. Televizyona geliyordu. Eyvah, televizyona gelmesi çok tehlikeli. O zaman durun. Alalım şunu şuradan. Evet. Hadi bakalım. İlk nasıl pes edeceğiz bunu göreceğiz. üç, iki, bir. Bir daha. Çok güzel değil mi ama? Şunları almaya gitsem, almaya gittiğim zaman kadar da olmuyor ama neyse devam etmek zorundayım. üç, iki, bir. Bakalım. Uhu, bayağı güzel olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar ama yine de zorlu bir görev. Şöyle.
Tekte fırladı. Hadi devam ediyoruz. Hop. Oh. Heh, tam kameraya otururken olacak diye zannettim. Bakın. Ya olmuyor mu bu iş? Olmuyorsa da yandık. Hoppa. Ya hadi. Bunun olması olmak zorunda. Aha, tam oluyordu bakın. Çok kötü oldu. Hadi şimdi <clears throat> devam ediyoruz. Hadi. Amacımıza devam. Böyle güzel. Sanki krep çeviriyorum bakın. Hop. Çok güzelmiş ya. Ya ben bunu sabaha kadar yaparım. Hoşuma gitti. Çok da bam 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 pat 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 çıkartıyor. Ay ve artık yorulduk. O zaman o zaman bunu denemek istiyorsanız videoya abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalımızı tekrardan takip edin. Sizleri de çok seviyorum sevgili ailem, canım ailem. O zaman sizlere şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Bakın bay bay.